6 yaşında ailemin desteğiyle yüzmeye başladım. 11 yaşında ise yüzme antrenörümün yönlendirmesiyle triatlona geçtim. O zamandan beri triatlon hayatımın bir parçası oldu. Kendimi bildim bileli antrenman yaptım, yarıştım. Milli takımla beraber Türkiye ve Balkan şampiyonalarında dereceler aldım. Herbalife büyük bir aile ve her an yanınızda hissettiğiniz tüm dünyadan gelen bir destek var. Sporu, spor kültürünü hayatının merkezine yerleştirmiş, tüm dünyada sponsorluk yaptığı sporcuları olan, triatlon takımı olan, bisiklet takımı olan bir markadan bahsediyoruz. Bu sponsorluktan da öte bir ilişki ve bana kendimi güvende hissettiriyor. Bir triatlet için en önemli hedeflerden biri olan Dünya Şampiyonası'nda yarışabilmek başlı başına inanılmaz bir duygu. Tüm yıl boyunca yaptığım antrenmanlar, katıldığım yarışlar aslında sadece tek bir gün için. Neredeyse Ironman yolculuğumun başından beri yanımda olan, beni aileden biri gibi hissettiren Herbalife ile iki dünya şampiyonasında yarışabilmek benim için büyük bir onur. Bu 2 yıl içerisinde Herbalife ailesinin artarak çoğalan desteği en zorlandığım zamanlarda bile devam etmemi sağlayan en büyük motivasyon kaynağım. Belirli bir seviyenin üzerinde performans odaklı yapılan her disiplin için beslenme desteği önemli. Triatlonda, özellikle Ironman'de her disiplini fiziksel kapasitenizi zorlayacak en üst seviyede yaptığınızı düşünürseniz, beslenme desteği neredeyse yaptığınız antrenman, kullandığınız ekipman kadar önemli hale geliyor. Herbalife ailesine katıldığım ilk zamandan beri kullandığım tüm ürünlerden memnun kaldım. Her şeyden önce içerik maddelerinin güvenilir olması insanı kendini güvende hissettiriyor. 3 disiplinden oluşan triatlonda beslenme desteği neredeyse 4. disiplin haline geliyor. Vücudunuzu nasıl beslediğiniz, bunun performansınıza nasıl yansıdığı en az yaptığınız antrenman kadar önemli. Antrenman rutinim sezon içindeki yarış planlarıma göre şekilleniyor. Genel olarak sezonun bittikten sonra çok hafif antrenmanlarla devam ettiğim, bir sonraki senenin altyapısını oluşturacak güç antrenmanlarına başlıyorum. Burada temel amacımız yıl boyunca yapılan kas sistemini tekrar eskisinden daha güçlü bir şekilde inşa etmek. Bu dönemdeki en büyük yardımcım ise Rebuild Strength.
Özellikle içeriğindeki protein, aminoasitler sayesinde güç antrenmanları döneminde bana en çok yardımcı olan ürün olduğunu söyleyebilirim. Sonraki dönemde ise triatlona özel yüzme, bisiklet ve koşu antrenmanlarım başlıyor. Bu dönem artık sabahın erken saatlerinde başlayan ve bazen hiç bitmeyecekmiş gibi gelen antrenmanların başladığı dönem. Tüm branşlar aerobik kapasitemi ve kas direncimi en etkili biçimde kullanmamı gerektiriyor. Bu dönemde ise en büyük yardımcım Rebuild Endurance. İçerdiği karbonhidrat miktarı ve beni bir sonraki antrenmana hazır hale getirebilmesi benim için çok önemli. Gün içinde bazen iki uzun antrenman yaptığım düşünülürse Rebuild Endurance neredeyse antrenman kadar önemli. Tüm bu antrenman süresinde özellikle de 3-4 saate bulan bisiklet antrenmanlarında neredeyse tek yardımcım Prolong. İçerdiği mineraller ve protein desteği sayesinde antrenman süresince kendimi güvende hissediyorum. Pedal çevirirken hiçbir şeyden korkmuyorum. Bu şekilde tüm antrenman ya da yarış boyunca dinç kalabiliyor ve yaptığım antrenmanlara odaklanabiliyorum. Formula 1 Sport ise zengin içerik kaynağıyla bence çok başarılı bir ürün. Antrenman öncesinde veya sonrasında gönül rahatlığıyla kullanıyorum. Yarış haftası özellikle tüm yarışlarım yurt dışında olduğu için seyahat, kayıt işlemleri, bisikletin ve yarış alanının hazırlanması gibi koşuşturmacalı ve stresli bir dönem. Herbalife 24 serisi ürünleri sadece antrenman döneminde değil, yarış esnasında da en büyük destek kaynağım. Neredeyse tüm setimi yanımda taşıdığımı, hatta protein barlar ile takviye ettiğimi söyleyebilirim.